Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlarım bugün yine bir tasarım ile karşınızdayım. Tasarımı bana ait arkadaşlarım. Şahane bir bebek battaniyesi oldu. Bütün bebek örgülerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tasarım el işi güncesi. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım arkadaşlarım. Zincirimizi çekelim. Zincirimizin üzerine bir sıra alt taban olarak trabzan yapacağız arkadaşlarım. Evet, sanırım bu kadar yeterli. Geriye doğru sayıyorum. 1, 2, 3, 4. zincirin üzerine iki kere de çektiğim bir trabzan. Hemen sıra gelen zincirin üzerine batarak iki kere de çektiğim trabzanlar oluşturuyoruz arkadaşlarım. İlk sıramız taban oluşturduğumuz için trabzan yapıyoruz. Sizler sık iğne olarak da yarım trabzan olarak da alt taban oluşturabilirsiniz. Bu tasarımda arkadaşlarım zincirin üzerine başlamak biraz riskli olabilir. Kasma yapabilir. Alt taban olarak yapmamız gerekiyor. Tabii ki tercih sizlerin. Yapacak arkadaşlarıma da şimdiden kolaylıklar diliyorum. İlk sıramı ben trabzan olarak taban oluşturmak istediğim için bu şekilde yaptım. Sıra sonuna kadar trabzanımızı bitirelim. Örneğimiz iki sıradan oluşmakta. Evet, sanırım bu kadar yeterli. 1, 2, 3 zincir çektim arkadaşlarım. Bakın. 1, 2, 3. Üçüncü trabzanın tepe noktasına bir ilmek çıkardım. 2 ve 3. Üçlü bir fıstık yaptım. Topladım. Kalan ikiyi topladım. Bir zincir. Tekrar 1, 2, 3. 3 kere de çektiğim bir fıstık yaptım. Topladım, kapattım. Tekrar bir zincir çektim. Aynı trabzanın tepe noktasına üçlü bir fıstık yaptım. Bu şekilde aynı boşluk içerisine üçlü fıstık yaptık. Aralarda zincir çekmiyoruz. 1, 2, 3 tane trabzan atlıyoruz. Dördüncü trabzanın üzerine tekrar Üçlü bir fıstık yaptık. Aralarda bir zincir. Aynı trabzanın tepe noktasına bir fıstık daha yaptık. Tekrar bir zincir. Aynı boşluğun içerisine bir fıstık daha yaptık. Bu şekilde. Aralarda zincir çekmiyoruz. 1, 2, 3 trabzan atladık. Dördüncü trabzanın üzerine üçlü bir fıstık yaptık. Arada bir zincir çekiyorum. 1, 2, 3 ilmek çıkardım. Yarısını topladım. Kalan ikiyi topladım. Bu şekilde trabzanlarımızı yaparak örneğimizin ilk sırası bu şekilde. 1, 2, 3 atlıyorum. Dördüncü trabzanın tepe noktasına fıstığımızı yapıp aralarda bir zincir çekiyoruz. Toplamda aynı tepe noktasına 3 tane 3 kere de çektiğimiz fıstık yapıyoruz. Arada bir zincir. Bu şekilde tığın üzerini sardım. 1, 2, 3 tane atlıyoruz. Dördüncü trabzanın tepe noktasına aynı şekilde bir fıstık, bir zincir, 3 kere de çektiğimiz fıstık yapıyoruz arkadaşlarım. Bu şekilde örneğimizin ilk sırası bu şekilde. Tığın üzerini sardım. Burada en son kenar zincirimiz vardı. Üzerine 1, 2, 3. 3 kere de çektiğim bir kenar trabzanı oluşturdum. Tekrar 3 zincir. Örgümün arka yüzünü çevirdim arkadaşlarım. Tığın üzerini sardım. Burada 3 fıstığımız, aralarda birer zincirimiz vardı arkadaşlarım. Bu bir zincir olan boşluğa geçtim. Bir yarım trabzan. Tığın üzerini sardım. Aynı boşluğa bir yarım trabzan daha, tığın üzerini sardım. Aynı boşluğa 3 tane yarım trabzan. Kenar ilmeğimizle birlikte 4 tane. Hepsini topladık. Bir zincir çektim. Tekrar bakın. Buradaki bir zincir olan boşluğumuza geçiş yaptım. 1, 2 ve 3. 3 tane yarım trabzan. Hepsini bir kapattık. Bir zincir. Tekrar burada bakın bir zincir olan boşluğa geçiş yaptım hemen. 1, 2 ve 3. Üçlü yarım trabzan. Tığımın üzerinde de bir ilmek var. Hepsini bir topladım. Bir zincir. Diğer zincir boşluğuna geçtim. 1, 2 ve 3. 3 tane yarım trabzan. Hepsini bir topladık. Arada bir zincir.
Tekrar diğer örneğimizin zincir boşluğuna geçtik. 3 tane yarım trabzan. Hepsini bir topladık, bir zincir çektik. Tekrar aynı şekilde diğer zincir boşluğuna geçerek 3 yarım trabzan daha yapıyoruz. Hepsini bir topladık, bir zincir. Sıra gelen örneğimizin bir zincir olan boşluğuna geçerek 3 tane yarım trabzan, hepsini bir topladık, bir zincir. Diğer bir zincir olan boşluğa geçiş yaptım. Aynı şekilde 3 tane yarım trabzan yaptım. Hepsini bir kapattım, bir zincir. Burada en son örneğimizin bir zincir olan boşluğuna geçiş yaparak 3 tane yarım trabzan, hepsini bir topladık, bir zincir. Burada en son örneğimizin buradaki zincir boşluğuna geçtik. Yine aynı şekilde 3 kere de pardon 3 tane yarım trabzan yaptım. Tığımın üzerindeki bir ilmekle beraber 4 tane, hepsini topladık, bir zincir. Burada kenar zincirimiz var. Hemen en son zincirimizin en sondaki zincirin boşluğuna batarak bir tane kenar trabzanı yaptık. Aynı boyda olması için kenar trabzanlarını 3 kere de çekiyorum arkadaşlarım. Dönüşte de 3 zincir. 1, 2, 3 zincir çektim. Örgümün arka yüzünü, pardon ön yüzü oluyor sanırım burası. Tekrar çevirdim. Tığın üzerini sardım. Bakın. Burada yaprakların üzerinde üçlü yarım trabzanlar yapmıştık. Tam ortasında tekrar bir zincirimiz var. Bir zincir olan boşluğa 2, 3. Üçlü bir fıstık, bir zincir. Aynı zincir boşluğuna 3 kere de çektiğim bir fıstık. Tekrar bir zincir, aynı boşluğa üçlü bir fıstık daha yaptık. Bu şekilde. Tığın üzerini sardım. Aralarda zincir çekmiyorum. Tekrar bakın tam ortasındaki boşluğa geçiş yaptım örneğimizin. Üçlü fıstık yapıyoruz. Aralarda bir zincir. Tekrar üçlü fıstık aynı boşluğa. Tekrar bir zincir, aynı boşluğa üçlü bir fıstık daha yaptık. Bu şekilde. Tığın üzerini sardım. Bakın burayı atlıyoruz. Örneklerimizin ortasındaki boşluğa yapıyoruz. Tekrar bakın bu şekilde. Örneğimizin ortasındaki boşluğa bir fıstık, bir zincir, aynı şekilde üçlü bir fıstık daha yaptım. Topladım, kapattım. Tekrar 3 tane üçlü fıstık yapıyoruz. Arasında birer zincir çekiyoruz. Bu şekilde. Tığın üzerine aldım. Buraları atlıyoruz arkadaşlarım. Bakın.
Bu örneğimizin tam ortasındaki buralara yapıyoruz. Tekrar sıra gelen bir zincir olan boşluğa geçiş yaptım. Bir fıstık, bir zincir. Aynı boşluğa tekrar bir fıstık, bir zincir. Aynı boşluğa tekrar 3 kere de çektiğimiz, pardon, üçlü bir fıstık, 3 tane fıstık yapmış olduk. Aralarda bir zincir. Tığın üzerini sardım. Burada en son ilmeğimin bakın orta noktasına tekrar yapıyorum. Buraları atlıyoruz arkadaşlarım. Tekrar üçlü bir fıstık, bir zincir, tekrar aynı şekilde aynı boşluğun içerisine arada bir zincir olmak suretiyle 3 tane üçlü fıstık yapıyoruz. Burada tığım üzerini sardım. Burada kenar zincirimin tepe noktasına batarak 1, 2, 3. 3 kere de çektim. Bir kenar trabzanı yaptım. Bakın örneğimiz bu şekilde. Tekrar göstereyim bir sıra daha. 3 zincirimi çektim. Bakın burada üçlü fıstıklarımız var. Hemen birinci boşluğun içerisine 3 tane yarım trabzan. Hepsini bir topluyoruz. Bir zincir. Hemen diğer boşluğun içerisine yanındaki hemen 3 tane yarım trabzan, hepsini bir topladık, bir zincir. Tığın üzerini sardık. Bakın burada 2 tane boşluğumuz var. Birinci boşluğa geçerek 3 tane yarım trabzan yapıyorum. Hepsini topladım, bir zincir. Sıra gelen bir zincir olan boşluğa geçtim. 3 tane yarım trabzan. Hepsini topladım, bir zincir. Diğer örneğimizin ilk boşluğuna geçerek tekrar aynı şekilde 3 tane yarım trabzan. Hepsini bir topladık. Bir zincir. Diğer boşluğun içerisine geçtim. 3 yarım trabzan daha yapıyorum. Hepsini bir topladık bu şekilde. Bir zincir. Sıra gelen örneğimizin ilk zincir boşluğundan geçiş yaparak 3 tane yarım trabzan. Hepsini topladık, bir zincir. Aynı şekilde aynı örneğimizin diğer boşluğuna geçiş yaptık. 3 yarım trabzan, hepsini topladık. En son örneğimize de aynı çalışmayı yapıyoruz.
Tasarım örneğimiz hep bu şekilde devam edecek. Baştan sona örneğimiz iki sıradan oluşmakta. İki sırada bir tekrar eden. Evet, en son kenar zincirime de 1, 2, 3. Üçlü bir trabzan yaptım. Kenar trabzanımı oluşturmuş oldum arkadaşlar. Evet. Bakar mısınız ne kadar güzel duruyor. İnanın yaparken hiç sıkılmadım. Gerçekten çok güzel oldu. Ben size bitmiş halini de paylaşmak istiyorum. Bakar mısınız? Gerçekten çok güzel oldu. Yakından gösteriyorum bu şekilde. Şahane bebek battaniyesi oldu arkadaşlarım. Örneğimizin ön yüzü, arka yüzü yok arkadaşlarım. İki tarafı da aynı güzellikte devam ediyor. Evet. Bu şekilde. Arkadaşlarım, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Desteklerinizi benden esirgemediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Yeni videolarda görüşmek, buluşmak üzere. Allah nasip kısmet ederse inşallah birlikte oluruz arkadaşlarım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esen kalın, hoşça kalın.